Hamıya salamlar, turnirin finalındayıq. Bütün komandalara uğurlar. El iş akşamın xeyir, Tahir akşamın xeyir. Salam aleyküm, akşamınız ah, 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 xeyir olsun. Amma, Buradan da bütün komandalara uğurlar, arzulayırıq. Şükür salamatçılıq, ah, sağ ol. Sen ne diyorsun? Sağ Bir komanda atıldı, çünkü taksız idi. 12. komandadan da bir nəfər atıldı, o da taksız olduğu için. Mən qabağdan hamıya dedim ki, herkes tağ olacaq ona göre başla doktor Herkes ağırlar İnşallah iyi bir oyun der Ha çekirəm çekirəm El işi 4-də səndə də el işi. 4-də çox olmadı. El işi 1-də 4-də səndə 4-dən 8-ə kimi Tahirdə, 8-dən aşağıda məndədir. Nə çox oldu. Sənə sən çox düşmür, qaqa. Ay yo, mən yaxşıdır də. Elə eləmir. Dəcə belə eləyir. -el <laughs> 2-dən 3-ə məndə, 3-dən 6-ya şeydə, 6-dan 10-a səndə olsun. Ne zolar? Ne? Ben 11. komandarı etti. 11 <laughs> bir yok da. Vay yok? Üç, nefem. Üç nefem düştü, ne Üç ne kadar E en iyi etişen komandı var. <laughs> daha. Oh, şimdi düştü. Ya bir düştü. Teat Killer Observatory'e gelir. Sedeler düştü. Sedeler Graveyard'a gelir. Az el aşı bir yerde gelir. Set yok. Sedeler Graveyard'da da. Onda yukarıda da Observer'de de The Clarity. Eee v 2 km var. o hans klandı. Ad neydi o? o var çili mi? Var onlar mi? Olar şip yerde düşürler. Azelerde. Az da... Azelerde şip yerde. Olar klan adın değişip. Olar klan adın değişip. Ha bildim. <laughs> <laughs> Azelerin yanına şip yerde kim düştü? Şip yerde şeyler eee in... çık ha. B çık ha. Adeler bir var çık ha. 5 ile 2. 2 2. Ha 5 ile 2 yan yana atacak. Volt yine katatoya. Bular, Bular, Bular maçsadı. Az bir şey yana belli yetiler. Bu vutlar da şeye gider. Ne bu bunlar. Hadi. Volta Imperiyanın 57'ler yaxındılar birbirlerine. Yani biri sol kanat, biri sağ kanatladılar. Volta Imperiyanın öyle Volta Imperiyanın. <laughs> Sket kalkır, yanımsına bakam buna. Ama tıkılar uçur, tıkılar grev yerde uçur, yanına. Oranı seçin, tıkır hafı sıdı var, anı götür tücük. Tıkılarla sıdılar dövüşte. Oh. Azazaya da Bəli. Tıqlar üçün nəfərin götürüb. Tıqlar üçün nəfər götürüb sadılardan. Romeo ilə qəzi Romeo Rusiyaya gedir. Qaqa, məndə set getdi. Qaldım belə. Qədirlə Romeo. az götürdü. 2 nəfər qaldı. Polisiyaya çekildi geri çekildi. da vuruşur. Sıdlardan geldin lan Romeo. Geriye çıkıyor. Gelir buralar. Gelir ne olur? de yıkıldı. Dıkılar üçüne görünce Şimdi dıkılar. Bulusularla da gelip. Demek üç ile Alt. altı. Üç ile altı. kabağında biri var. Vuruyor. Vasıçaktan üç, nönü nönü nönü. Altı. üç altı yok. E. 57, 8. komanda, doktor. 8. komanda yaxınlaşır. 6. komanda yaxın. Vurdular ee, 6. Lider düştü. Last shot'un düştü. Last shot düşdü. Düşdü. Ay, tamam. 6. 6. Hı. Sıdına bir tane Romeo 57'lerle vıtlar döşeyir. 57'ler de. Aha, kalkılar yukarı. Yani 57'lerden 3 nöfer yıkılıp. 3 nöfer yıkılıp. Nişanlı kalıp. Biri değil. kaldırdı. Biri kaldırdı. Hayda, sıdalar cettim. Vıtlar... Vıtlar göstermiş, sıdalar Sızı. ödendi. Saldırıldı, saldırıldı. Yani, Göreyi. Liyad yeri zordun, şey vurdu. bir oyuncu kaldı yine. Nişancı. Yine nişancı Gelir. kaldı. Nişancı da can basır. Gelir nişancı. Ay, ah, evet, Ay, düşme ama. aşağı, düşme çok pisti. Düşme. Öldü. Düşme, o düşme kaka öyle. <laughs> Ayo, çok sef oynadı ya 57'ler bu oyun. 57'ler dalandı. Ama yine de yakışa, şey, bir oyuncu safara bildiler. Hmm. Sıkılar bir şey komanda yerleri. Tamam. Sıkılar yok. Yani. Hmm ihtimalle vıhtılardan da... Sentosa'da vıhtılar da var. Ee, yani, ee... Bilmiram, <laughs> işte, da ya ee... bilmirəm, Just Flash'da vıhtıları kaşandı. Ben sen Galip kaman'dan demişim, de, bu, da çıkacak, bak fikir versin. Galip Komanda sen zansın ki. Ya... Vıhtılar... İfəssən <laughs> mən komandamı da da oyun. Nə də. Dıqlar kimlə vuruşur? Dıqlar kimlə atışır diyor Kimsə atışırlarla az Dıqna az 5 komandana yetişdi komanda. 5 ilə 7. Dıqra fon intiyyəti gedib, yoxsa vuruşar. Hələ ki heç birinin ikisi yoxdur. Rafa vuruşmuş. Azelerde yeli bir, yele bir, yeli. Az Azelerden bir oyuncu arkalıyor. Baba. Ha, şu baba arkalıyor. Böyle. Baba arkalıyor ama o evde de şey var. Kes geri böyle Rafon. Kes geri Rafon. Aa Rafon görmedi. Rafon arkasında. Rafon görmüyor da. Şu an Rafon her şeyi tele. Rafon Ay, internet açıldı, açıldı, açıldı. Bravo, ayda. Göre. Baba. Yok, baba yoktu, baba diyor. yoktu. Rafa'nın yoktu. Rafa on... Rafa seti yoktu. Rafa'nın desen seti yok. Ama yeni gösterdi geçen. Hmm. Yani. Rafa biraz işe yaradı. Legend yukarı kalkmak istemiyor. Hmm. Aa. Jivularla da. Jivular da dövüştü. Jivular. Jivlar, Patinik'te kalan. Lısıların iki nöferini desin götürdü. Boss'lar delendi elendi. Boss'lar, Tudular, Elliyettiler, elenip. Üç sağ çıktı. Kotatona geldi. da geri tıkı tıkı çeşir. Tıkıda. da geri 666 var mili Bomba Qabat da elə bilər ki öldü Az az elər az elər az elər tək üstlərinə gedir. Hə, az elər tıqların üstünə gedir. Tıqlı legend komanda çəkilirlər arxaya. Ölü bir də gedir. Az elər az elər. Yox, so, get. O, qardiyan. Eline, ee. so, en, o, yoe, yani. yoe, aldı. Baba ölbin de aldı. Tıkılardan. Baba ölbin de götürdü ya. Tıkılar da yaşadı. tak alansın dedi. Cüret çıkabilir değil mi? da evet, teref teref da Mars'a taraf çıkır. da şeylerle yakışır. Zıbor Mars'ta da mi? Zıbor zaten. yazdı? Zıbor ne yazdı Bu çıkır mı buradan? Kata tuvaya çıkır. Ha, alanda kalırlar Bular ha. Bunlar kata Seylerine. şuva. Tıh bunlar... Şişkan tutuldu. Ha seydi. Kutlar ee, alan alanın içinde o... kalıp kim görür? Se işaresi var ya kalırlar. bir. Altı, do dokuzuncu komanda doktor, doktor dokuzuncu komanda ile ikinci komanda. Dokuzuncu komanda ile ikinci komanda ile ee... arkasıydı gelir. 4 artı 6 da karşılaşacak. Görmüyor bana Alanı ölçür, atır alanı görək. Ne olacak? O tarafta da ki, Fairless var. Seyda, ee, kanatta da Fairless var. Katatan tuturlar, alan tuturlar. Katatan da ki, Fairless vaultlar patnıq. Vaultam yox, etadı oxusən, vəziyyəti pəzağırdı. J j qalan. Dəqiqələr qangardadır. Sbornya AZ-ə biraz sətəli çatadı. Mancarəçələr gələndə fuclar çıxdı da şey, Bəncə... qalan. Fuclar da burada vuruşurlar. Zbor, bax, Sbornya AZ-ə birdən gedəndə Feriless qrupu arxadan vura bilər. Sbornya AZ-ə qarşı qrupu vurur. v2 aşağıdan da çıkacaglar bak 2 aldılar arkadan alandan çıktılar alandan çıktılar v2 kamerayı Bir tane salıblar 2 tane öldürdüler fızılar v2 kameranın oyuncusu kırdılar. Kırdılar alandan tıkamıyordum. Fearless Group. Fearless, grup Group. Kabus aldı biri. Warchile kanalından bir biri oyuncusunu aldı. 660 altılar da yakın. Adı şey, Aa, artık şey, maşınla vuracak. Aa maşınla vur. 660 altılarla böyle böyle şimdi Evet. Tak düştü. Buz at, buz at. Bu buz atmadı, <laughs> Bombası da var, bombası Tıklılar var. da bombası var yedi. Saldı öldürdü. Bombası biri bombası. Bombası maçın yanında yok çıktı kaldı. E gardiyan. Bombanla kaldı. Aç çıkmış yanında şimdi. Bu çıktı mı burada yaşadı? 660 altlara yaşadı. Bor ne yazdı buradan alana girmesi? Serlis grup group altın arkasında. Az Masak diye olmuşsun da çevirde. Butlar... Aha. C 666 Butlar... yıkıldı ninja. 666 ninja yıkıldı. Katatoa'dan kalkıyor. Ya bile sporun var 666 ile... AZ değil. Suborni AZ değil. Arkadan vurur diyorsan. Suborni AZ değil. Dört ömre. <laughs> Aha. Blot. Load tek başına hmm. birini VSS ile vurur, M4 ile vurur. M14 ile vurur. M14 ile vurur, şey dedi birini. Şeyin de sürekli vurur bana. Hayda. Hayda, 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 Kaka'ya olsaydı çok çaldılar. Ravan'la vururlar. Zbornia zaten Ravan'la şey, vururlar. Çek doktor, çek, çek. Sesi lazım olacak, çek. Şey. Breakler alamsı. Blood, Blood'un canı təmiz azalıb. Blood'un canı təmiz azalıb. Blood onlar qabaqlıydı. Ama burada da bir komanda var elbisi tam. Səhv oldu. Fearless Group. Fearless Group için ne yaxınır? Fearless Group da söyleyeb. Azizler de alalım. Dur. Tüm ama alan gözlük. Ne yalan seti gidip yoxsa... Yalan seti gidip. Fairless Group. Özür dilerim. Bak. Arkada bir yanı. Ninja alan tutur. Bunları kasak. Vay çıkın var burada ev tutur. Vay kasanı var. Çabuk sıkışın. Ha. Az evvel o da kaç yeri tuttu. 25 nefer kaldı. Bab ya bab <laughs> bab ya. Bap ya. <laughs> baba. Bu tular alan kralından girmek istiyor. Azılar alan tutup. Vurtular alan. Çaldı. Kanatla blot. Blood, blood, blood. Azılardan blood, blood Aha, azılar, azılar zıborna azıdan götürdüler. Ama zıborna azı daha da alan tuttu. götürdü. Tam sonunda. Hmm. Zıborna azından azılar az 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 karşı karşı. Atilla'nın saldılar. Atilla atıldı. Abi ben da dövüşür, botalar da dövüşür. Aha. Vatılar. Vatılar On üçüncü komandayla Wolf Diyan. İki ile de, biri yıkıldı, Azar yıkıldı. Ova, evi, evi basıldılar. Vatılar evi basır Aa. Altı yaptı, altı yaptı, altı ninja arkadan yaptı, altı yaptı, bakın indi Jibar. Ninja. Ay, iki nefer gökirdi. düştü bombiya. İki nefer bombiya düştü. Ninja köşe. arkadan vurur. Bana ninja birini saldı arkada. Lader kalıp tek sana. Ninja arkadan vurur. Ninja arkadan çıkmaya geldi. Kaçan taktı. Ninja birini aldı. Ninja kaçan oynadı. Kaçan ninja. Hop. Rafa Rahu... girdi. bunları bastı. 666 Rafa. Seyi yıkıldı. Bomba bağlısı. Öğrendi attığı bomba. Bunlar da çadı. Alanda kaldı. Zubor ne yazı alanda kaldı. Böyle ne olacak? Oy alanı yukarıya verdi. Fiyarlısı kurup. Fiyarlısı kurup. Vutul ya der alanda kaldı. Ravancı soldan fırlan. Ravana yok daha doğrusu. Zibonya A6 A666'lar burada geçe yırtıklar Aha, S'ye vururlar Yırtıldı Juvlar geçe tutup? Zibonya'nın zaten var yırtıldı Fairless group eğlendi Fairless group yavaş yavaş O M79 M79 attı biri Biri yıkıldı, bitti Biri de yıkıldı Turnerin silahı M79 kaldırır. Mod Bir tane de olsa yıkıldı. Bu iki kamayla jövbeler düzledi. Ha. Ha. yıkıldı. Pesto. Pesto yıkıldı. Best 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 yıkıldı. Çöme gitmek istemez. Azerbaycan ne deyir? Azerbaycan da alındı Az ha. Aziler hala öldüremedi. Atıla yıkıldı. Ah, bir canı çok az kaldı. Kaşı okay, Revan. Evet. Vesta gitti. Birini yıktı. Ne o ee. No, no, no. Pazara sağlam. Kimiydi? bir baş. Demeli. 11 Az, az evvel bir ah, nefer kaldı. Jıklar da gitti. Jıklarla v Gören olur. Nasıl komanda bir nefer yıkıldı. Bir nefer yıkıldı. Pazara sanki bir alacak diye sen. Kuzudu. Oy da. 3 vs 1 kaldı. Biz cıbılar ama düşük cente çaparabilirler. Yapar. Aaaa.

Je veux Doktor. E, Ay doktor. doktor biri jıkıdı, biri Jıbı Ne zeydi yayında? Aa. Bu jıkı jıkı. Joku... En klandı. Jıkı jıkı. Tağ joku... eyni dör. Tağ eyni değil. Ay o da. da. Yanına... Jiko klan var ki. Just keep ha. Tamam <laughs> <laughs> işte bunlar.